Evet arkadaşlar, bugün de direksiyon kılıfı dikeceğim inşallah. Bakalım yapabileceğim mi? Ne kadar iyi olacak bilmiyorum. Daha önce AliExpress'ten sipariş vermiştim. Tamamen uyumlu, uyumlu derken yani bu bölgelere kadar tamamen kapatıyor. Tamamen buralara kadar kapatacak şekilde bir kılıf aldım. Kılıfım bu şekilde. Dediğim gibi birazdan geçireceğim üzerinden. İçerisinde şöyle ufak bir anlatım kağıdı da var. Yani ufak bir şey koymuşlar, nasıl ne yapmamız gerektiğini, nereden dikeceğiz, nereden başlayacağız diyerekten. Açamadım tek elimle. Şöyle. Böyle bir dikim kılavuzu var. Nasıl, nereden başlamamız gerektiği hakkında. Buna bakaraktan yapacağım. Tabii internetten de daha önce izlemiş olduğum videolardan da biraz yardım alaraktan inşallah direksiyon kılıfımı dikeceğim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde emanetten geçirdim. Dediğim gibi şuları tamamen kapatacak. Normalde içerisinde ufak şöyle bir rakle dediğimiz, yani şöyle malzemeleri var. Neler var burada? Bir bant var. İçerisinde şöyle bir raklemiz var. Yani bununla şuradaki deriyi buradaki parçanın arasına sıkıştıracağız, ittireceğiz. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Hava yastığımı boşa çıkarttıracağım. Sonra buradaki düğmeleri tutan switch parçasını, içeride iki tane vidası var. O vidaları sökeceğim. Buradaki parçayı biraz daha dışarı kaldıracağım. Bu şekilde deriyi içine sokmaya çalışacağım. Daha temiz, daha düzgün olacağını düşünüyorum. Airbag'imi sökerken de şu yan taraflarda birer tane, bir tane alt olmak üzere 3 tane toplamda yay var. O yaylara tornavidayı sokacağım. Airbag'imi attıracağım yerinden. Soketlerini kesinlikle çıkartmayacağım. İçeride dediğim gibi iki tane vida var. Bunları da sökeceğim. Sonrasında şuradaki plastiği biraz daha dışarı alacağım. Bu deri direksiyon kılıfımızı, tabi deri dediğimize bakmayın, suni. İçerisine sokturduktan sonra diğer işlemlere geçeceğim. Evet, bu tarafı attırdım. Şimdi tornavidamı soktum buradan. Dediğim gibi içeride bir yay var. Şimdi yayı ittireceğim. Kendisi atacak zaten. Gördüğünüz gibi. Bir tane de alt tarafta var. Şöyle koltuğumu biraz daha geriye alayım.
Yok, altta değilmişti. Ha, iki tane yemişti. Yok, üç tane ama nerede alttaki? Buldum yerini. Şimdi alttakini de şöyle buldum. Yayın olduğu yeri itiriyorum. Bunu elimle çekmem gerekecek. Evet. Elimle biraz geri çektirdim. Gördüğünüz gibi hava yastığımız boşa çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada göstereceğim iki tane, bir şurada, bir tane de burada vidalar var, iki tane. Bunları sökeceğim. Sonrasında dediğim gibi bu parça biraz daha öne gelecek. Rahatlıkla kılıfımın kenarlarını bu kenar içeriye sokmuş olacağım. Dediğim gibi bu soketi kesinlikle çıkartmıyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, buradaki iki tane vidayı söktüm. Biri şu boş olan yer. Bir de karşıdaki boş yer. Bu iki vidayı söktüm. Sonra şu plastik parçamı gördüğünüz gibi biraz dışarı çektim. Şu tek elimde hava yastığı olduğu için çok şey yapamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şurada aralıklar var. Zaten çekince geliyor bu plastik parça. Şimdi bu aralıklara direksiyon kılıfımın fazlalıklarını sokturacağım. Daha sonra tekrar yerine takacağım. Sonra dikim işlerine başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane beyaz bant var içerisinde. Bantla bazı yerleri bant yapıştırdım. Kılıfı en azından bu şekilde, yani aralardan geçirdiğimde, şu şekilde aralardan geçirdiğimde bu bantlı bölgelere tutturacağım, bunu yapıştıracağım. Sağa sola kaymasın diyerekten, kılıf oynamasın diyerekten. Sonrasında dikim işlemine başlayacağım. Evet, direksiyon kılıfımızı diktik. Güzel olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince yaptım. İlk deneyimim. Şu dikiş yerlerini de şöyle netleştireyim. Evet. Dikiş yerleri bu şekilde. Şöyle dikiş yerleri. Dediğim gibi elimden geldiğince yaptım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Benden bu kadar. Yardımcı olduysak ne mutlu.